Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gerdan yapacağım. Nasıl gerdan yapacağım? Ben gerdanı kasaptan aldım. Bakın gelin arkadaşlarım. Şöyle gerdanlarımız bu. Bunun çok kanlı olduğu için ben beş altı defa suda beklettim. Gerdanlarımı yıkadım, süzdüm, yıkadım, yıkadım. Tekrar suya ıslattım. Bak suyu bembeyaz oldu. Şimdi bunu düdüklüye koyacağız. Çünkü düdüklüde pişmesi lazım. Ne gerdan derseniz bu e, kuzu gerdanı. Hani şöyle. Ben bundan çorba da yapıyorum ama çorbayı sonra göstereceğim. Ben bugün pilav üstü bunu tereyağda kızartacağım. Şöyle gerdanlarımızı koyduk. Bakın. İçine bir tane havuç koyuyoruz. Bir tane soğanı şöyle halka halka doğralık. Büyük de koyabilirsek. Çok az karabiber atıyorum. O kadar az ki yarım çay kaşığı falan. Ağzına kadar şimdi su dolduruyoruz. Hemen üstü geçecek kadar bakın. Üstü geçti. Ben buna tuz bırakmıyorum. Tuzu piştikten sonra koyacağım. Çünkü et sertleşmesin diye. Şöyle hemen kapatıyorum düdüklüde. Kaç dakika olduğunu ben size söyleyeceğim. Arkadaşlarım ben şimdi bir kaşık yağ koydum tenceremin içine. Size başka türlü pilav yapacağım şimdi. Onu da göstereceğim. Pirinç pilavı. Bugün gerdan pişiriyorum ya. Gerdanın yanına şöyle pirincimizi ben e, göstermiştim. Limonlu su sıkıyoruz. Sıcak suda biraz da tuz atıyoruz. Bekletiyoruz. Onu güzelce yıkadık. Arkadaşlarım bakın. Güzelce yıkadık bembeyaz. Bir kaşık yağ koydum ben buna. Sıvı yağ. Onunla şöyle bir karıştırıyoruz. Bak başka hiç işlem yapmıyoruz. Bu başka türlü pilav çeşidim benim. İnşallah beğenerek izleyeceksiniz. Bu biraz kavrulacak. Şimdi benim yirmi dakikada pişti. Gerdanlarım kuzu gerdan demiştim ya. yirmi dakikada pişti. Şimdi onları ocaktan aldım. Geliyorum hemen. Evet bak birazcık bunu ben iki üç dakika böyle kavurdum. Sadece buna ben yağ koydum. Başka bir şey koymadım. Benim tavuk suyum vardı. Ee, iki bardak pirincim var. üç bardak su koydum. Yetmezse takviye yapacağız. Şöyle bakın. Çünkü benim baldo pirincim güzel oluyor. Şöyle buna ben biraz daha yapacağım. Yani bire iki. Şöyle. Şimdi buna bir tuz atacağız. Bir tatlı kaşığı, çay kaşığı tuzumuz var. Onu koyduk. Ondan sonra bu biraz kaynayacak. Ben buna pişmiş nohut ekleyeceğim arkadaşlarım. Şimdi buraya gelelim. Bunu altını açtım ben ocağımı. Şimdi yanıyor. Ben onun içine şöyle birazcık tereyağı koydum.
Isınsın. Biliyorsunuz boynuma, gerdanıma hiç ben tuz atmadım. Biraz şöyle altına tuz atıyorum. Şu gerdanıma da biraz böyle tuzlar serpiyorum. Şöyle bakın, o kadar çok güzel olmuş ki. İlik gibi derler ya bizde, bilmiyorum. Hani o kadar güzel pişmiş, kemiklerinden ayrılıyor. Şöyle tuz serpiyorum. Şu tereyağı biraz erisin. Hemen koyacağım. Biraz suyum kaynadı pilavımın. Şöyle haşlanmış nohut koydum. Benim hep dolabımda nohut olur. Her zaman bulundururum. Muhakkak her şeye bir nohut atasım gelir. Şöyle siz de eğer ki severseniz. Bunun daha ben tereyağısını vermedim. Piştikten sonra üstünden vereceğim. Bugün böyle bir çeşit olmaz. Çeşitleri gösterelim bildiğimiz sürece. Evet, şöyle etlerimizi koyuyoruz. Bakın. Ben bunun yalancı kelle paça çorbası yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle. O kadar çok şey olmuş ki etlerim parçalanmış. O kadar güzel pişmiş ki. Şöyle. Kelle paça yenir elleymiş hanımlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle de koyalım. Ağzını kapatıyoruz. Evet. Dedim ya, bir de yeşil salata yapacağım ama değişik bir salata. Şimdi bu karalahana. Karalahanayı doğradık incecik incecik. Yani doğradım. İçine birazcık şöyle sirke döküyorum. Ne kadar? Bir yemek kaşığı kadar. Ve tuz atıyorum. Şöyle. Bir çay kaşığı tuz attım. Bunu şöyle elimizle ovuyoruz. Bakın. Şöyle ellerimizle ovduk. Şimdi bunu bekletiyoruz. Neden? Tuzuyla sirkesini yesin diye. Öteki malzemelerime gelelim. Ben zaten her şeyi hazırladım hani. Marul, bildiğimiz marulu doğradık ince ince salatalık şeklinde. Maydanoz ve taze soğan doğradım. Çok yakışıyor. İnanın çok yakışıyor yeşilliğe. Beyaz lahanayı ince ince doğradım. Bu göbek kısmı, en göbek var ya. En göbek kısmı bu. Lahananın beyaz lahana. Biz çok seviyoruz salatasını kış mevsiminde. Bir tane havuç rendeledim. Bakın. Bu etin yanında olmazsa olmazlar bunlar. Bunun içine şimdi bir tane bütün limon sıktım ben. Şöyle limonu döküyoruz. Bir bütün limon. Birazcık nar ekşisi.
Döktük. Şimdi bunu biraz daha ovuyorum. Bakın. Sirkeli tuzlu suda beklettiğim kara lahana. Gerçekten çok güzel oluyor. Bunu yemeklerin yanında yapabilirsiniz. Şöyle karıştırdık. Şimdi buna yağımızı döküyoruz. Zeytinyağı döküyoruz. Tuzunu atmayacağım çünkü lahanaya tuz attık ya. Ona göre tadına bakıp ona göre atacağız tuzunu da. Şöyle bakın. Gel hayatım. Renklerin güzelliğine bakın. Bakın. O kadar besleyici ki biz bunu dört kişi yiyeceğiz. Çünkü yanında bir etimiz var. Bir de pilavımız. Başka hiçbir şey yapmadık. Bolca yeşilliklerle tüketelim diye, sağlıklı beslenelim diye. Çok da sağlıklı beslenmek istiyoruz ama tabii ki mevsimine göre de yemek lazım her şeyi. Şöyle. Bakın. Görüyorsunuz rengini, güzelliğini. Evet. Salatamız hazır. Yemek arkadaşlarımız bakın on dakikaya pilavım oldu. Hiç daha karıştırmadım. Görüyorsunuz göz göz. Şöyle hemen bir karıştırdım. Hiç ellemedim. Bıraktığım gibi. Gördüğünüz göz göz tane tane. Şimdi ben öteki ocağımda tereyağı yaktım. Şöyle bak çok yanmadı. Görüyorsunuz tereyağı. Bu anne usulü. Eskiler böyle yapardı. Biz de biraz eskilerden kaldık. Şimdiki gençler alttan veriyor. Bazen öyle yapıyoruz. Bazen böyle yapıyoruz. Bakın. Şunun güzelliğine. Caz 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 caz. Yapacak bir şey yok. Gelin buyurun hep beraber yiyelim. Ben bunun altını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Etlerim de kızarıyor. Şöyle alt üst yaptım. Kızarıyor. Hemen sunumda görüşelim. Evet hanımlar, yemeklerim dumanda çünkü sabırsızlıkla bekliyorlar bizim ev hali. Afiyet olsun. İnşallah kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de salatamı gösteriyorum. Şöyle güzel bir salatam var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.